iki bin yirmi yılına göre yaklaşık iki kat yerli ve yabancı misafir ağırladık. Son dönemde de özellikle Endonezya'dan ve Güney Kore'den de misafirlerimiz gelmeye başladı. Ee, Japonya'dan e, rezervasyonlar geliyor. Çin'in de açılmasını bekliyoruz. Böylelikle iki bin yirmi ikide iki bin on dokuz yılının üstüne çıkacağız. Ee, gelecek dönemde de Pamukkale Ören Yeri'nde gece aydınlatması, gece müzeciliği de başlayacak. Bu kapsamda Efes'le beraber Pamukkale Hierapolis Ören Yeri'nde başlayacak gece aydınlatması da buraya daha önce gelen misafirlerimizi tekrar bu noktaya çekecek ve konaklama gün sayılarımız, gecelemelerimiz burada artacak. Ee, gelen misafirlerimiz yaklaşık iki bin yıl öncesinin tarihine giderek antik e, tiyatroda gösteriler izleyebilecekler. Ee, yine Cehennem Kapısı, Platinyum Kapısı açılacak. Oranın da çok büyük bir mitolojik öyküsü var. O da özellikle yerli ve yabancı misafirlerimiz açısından ayrı bir cazibe bölgesi olacak. Ve biz iki bin on dokuz yılında yakaladığımız yaklaşık iki milyon altı yüz bin yerli ve yabancı sayısını iki bin yirmi iki yılında aşacağımıza eminiz. Ee, bildiğiniz gibi tarih boyunca Pamukkale, Hierapolis özellikle şifalı sularıyla hep tedavi merkezi olmuş. İnsanlar buraya tedavi için gelmişler. Ee, zengin insanlar burada hayatlarını kaybettikten sonra da burada gömülmüşler. Anadolu'nun en büyük nekropoli de e, Hierapolis Ören Yerinde. E, biz iki bin yıl öncesinden gelen bu şifalı suları tekrar kullanarak hem yerli ve hem yabancı misafirlerimize de şifa dağıtmaya devam edeceğiz. E, şimdi arkamızda gördüğünüz gibi çok bembeyaz bir nokta var. Pamukkale Ören Yeri dünyaca bir defa çok önemli bir nokta. E, ülkemize gelen yabancı misafirlerimizin de e, kültür turizmine çıkanların yaklaşık yüzde doksanını ziyaret ettiği bir nokta olarak görüyoruz. Özellikle balon turu ve yamaç paraşütünün de bölgede ciddi bir katkısı var. Kapadokya'dan sonra en fazla balon turu yapılan yer, Fethiye'den sonra da en fazla yamaç paraşütü yapılan yer. E, misafirlerimiz yaz ve kış otuz altı derece olan, vücut sıcaklığında olan e, Pamukkale Ören Yerindeki antik havuza girerek orada da hem bu deneyimi e, kendi vücutlarında hissediyorlar hem de e, müthiş bir rahatlama hissediyorlar. E, burası Agora'nın çökmesiyle oluşan doğal bir havuz. Bu anlamda da tarihin içinde yüzüyorlar. E, çok da e, misafirlerimizin e, tercih ettiği bir nokta oluyor. E, travertenler deseniz zaten travertenleri görünce travertenlerin büyüsüne kapılmamak mümkün değil. E, gerek yerli gerek yabancı misafirlerimiz o çektikleri resimleri de sosyal medyalarında paylaşarak e, bizim tanıtımımıza da katkıda bulunuyorlar.